Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz.
Jag minns ju den tid du gav mig life yo.
Ben evden çıkmak üzereydim. Hemen bu kıyafetimi göstereyim dedim.
Nu vill jag kunna ge tillbaka allt jag inte kunnat ge förut.
Çünkü görmek istiyorsunuz.
Det finns ju ingen annan där som kan stå här by my side, oh why.
Bu elbise yeni. Zalando'dan aldım.
Sättet du rör på det får mig att dö för dig, baby.
Linkini bilgi kutusuna koyacağım. Bu hırka bayağıdır var bende.
För de här yardis, yardis, de vill ju bara dra ner.
Nereden aldığımı bile hatırlamıyorum. Ama etiketine bakar bulursam bunun da linkini koyarım. Altına bir de böyle yarım bot giydim. Böyle bu şekilde. Neyse, çıkıyorum. Tırnaklarımı yaptıracağım. Gerçekten açıldılar ve çalışabiliyorlar diye çok seviniyorum. Çünkü tırnaklarım çok berbat bir halde. Neyse, çıkalım. Daha fazla keçi olmadan. Şöyle kapatalım.
But I'm frozen in motion and my head tells me to stop, tells me to stop.
Ana yol <laughs> şu tarafta ama kapatmışlar. İnşaat var. O yüzden böyle saçma sapan bir yoldan gidiyorum. Daha doğrusu şu öndeki iki arabanın peşine takıldım. İnşallah doğru yoldan gidiyorumdur. Gerçekten şu an biraz tedirgin oldum. İki tane arabanın peşine takılmak da neyin nesi diyeceksiniz şimdi ama bence onlar da benim gittiğim şehre gidiyorlar ve bu kestirme yolu biliyorlar diye düşünüyorum. Çünkü şu küçücük bir tane köy var orada. Onun ana caddesini kapatmışlar. Ben de işte dediğim gibi şu önde giden iki arabayı görüyor musunuz bilmiyorum. Onların peşine takıldım. Onların bu kestirme yolunu bildiklerini düşünüyorum. Hakkımda hayırlısı. <laughs> Şuradan sağ salim çıkarım inşallah. Bakalım. Evet, ben geldim. Burası bugün bayağı kalabalık. Geçen cumartesi geldiğimde sabahtan gelmiştim. Epey boştu. Şu an çok kalabalık. O yüzden kameramı büyük bir ihtimal daha fazla açamayacağım. Bu tırnaklarımın <laughs> önceki hali. Berbat ve çok acıyorlar. Çok inceler çünkü. Neyse, yaptırdıktan sonra gösteririm. Birazdan görüşürüz. Evet, ben çıktım <laughs> ve çok mutluyum. Ay, nasıl bir rahatlıkmış anlatamam. Neyse, yaptırdım. Tam tamına bir saat sürdü. Gerçekten kadının eli çok hızlıydı. Süper yetiştirdi gerçekten. Ben şimdi yine bizim oraya gidiyorum. Hemen oradan alışveriş yapmam lazım Rewe'den. Rewe'den direkt sonra kızları alacağım. Veya öteki türlü bakmam lazım. Nasıl yetişeceksem ona bağlı.
Öyle, o yüzden ben hemen yola çıkıyorum. Yeni tırnaklarımla. Yes. Biz Defne ile Rewe'ye geldik. Kindergarten'den aldım az önce ikisini de. Sude'yi ama babasının yanına bıraktım. Biz ikimiz geldik alışverişe. Değil mi aşkım? Küçük bir alışveriş. Böyle salata falan alacağım sadece akşam için. Öyle yani. Girelim mi?
Ja.
Girelim. Hadi sen zile bas. Orada bir kasa içecek var. Pasta almıştım. Bir de burada böyle sular var. Bir çanta dolusu eşya. Bir de yarım çanta diyebiliriz. Bir de kedi tuvaleti için kum ve su. Çok fazla alışveriş yapmama gerek yok demiştim ama yarının yemeğini de düşündüm. Yarından sonraki yemeğini de düşündüm. Sürekli git gel yapmayayım diye hepsini bugünden aldım. Geliyor mu baba? Ay. Ben de şu çantamı buraya koyayım. Ağır o annem. 6 kilo.
Oh, oh.
Dur.
Upsi.
Bak bu hafif. Bunu alabilirsin. <laughs> Hadi çabuk çabuk. <laughs> Ağırsa bırak ama. Taşıyamayacaksan bırak.
Muss immer stoppen.
Pause machen. Ben eve girer girmez yemek yapmaya giriştim. Vural'ın kız kardeşi gelecek bugün yemeğe. O yüzden
Psikopat gibi baktım. <laughs>
böyle hemen pilavımı falan yapmaya başladım. Patates attım fırına. Çünkü şunu anladım. Ne pişirirsem pişireyim, yanında patates varsa çocukların karnı muhakkak doyuyor.
Çoktan beri bu hareket çekmiyorum.
O yüzden patates artık olmazsa olmazımız oldu.
Harbi ha, son zamanlarda acayip patates.
Evet, Vural bile diyor çok patates tüketiyoruz bu ara. Şöyle bir 10 kilo <laughs> alsak yeter. Anca yeter.
Alışverişi göstermedim aşkım.
Yo.
Sen alırken çektin mi?
Burada pasta var sonrası için.
Kıraç.
Salata, ekmek. Bu soğanlı ekmek. Şu arkadaki bu da zeytinli ekmek. Domates. Neydi ya bunun ismi? Türkçesini unuttum. Bunlardan var. Bol bol içecek aldım. İşte öyle biraz krema falan. Bitenlerden aldım işte, öyle ahım şahım bir şey yoktu. İçecek aldım. Evde içecek kalmamış. Öyle yani. Ben tel şehriye demişim. Ben şehriyemi önce böyle biraz yağda kızartıyorum. Normal ayçiçek yağında. Ondan sonra tereyağı ekliyorum. Öyle. Ama tereyağını pilavımı ekleyip kavurduktan sonra şey yapıyorum.
Hier im Kühlschrank oder hier?
Hı? Ben pilavıma bir de böyle 2 küp şeker ekliyorum. Ve pirincim beyaz kalsın diye, yani pilav beyaz kalsın diye biraz da limon suyu. Sonra tadından hiç anlaşılmıyor gerçekten yani, ama pilav beyaz kalıyor. Ve tadı da güzel oluyor yani. Ne zaman böyle yapsam pilavın tadı çok güzel oluyor. Tabii ki de tuz. Evet, ben şimdi bir de pilavla patatesin yanına patateslerim de neredeyse oldu. Şöyle mantarlı, şimdi aklıma geldi mantar bu. Mantarlı köfte yapıyorum soslu, içine üstüne bir de sos gelecek. Bu köfteler evet hazır. Bunları ben Rewe'de gördüm geçen, köttbullar diye. Bunlar ama tavuk etinden ya da hindi eti. Ya tavuk ya da hindi, şu an tam emin değilim. Geflügel yazıyordu yani üstünde. Tadına az önce baktım. Köftelerin tadı çok güzel.
Öyle soslu bir köfte sote gibi bir şey olacak yani anlayacağınız. Pilavım da burada. Pilavım da pişti. Allah. Bir de yanına salata. Onu da buraya hazırladım. Şimdi belki aranızda birileri işte köfteleri kendin de yapabilirdin falan diyecek. Ama ben son zamanlarda neyi öğrendim biliyor musunuz? Zaman çok önemli ve zaman çok değerli. Ve ben bu değerli zamanı başka şeyler yaparak harcamak istiyorsam bu benim tercihim, bu benim özelim, öyle söyleyeyim. O yüzden bundan sonra belki daha sık böyle hazır şeyler göreceksiniz. Geçen videoda dedim yani bu kimseyi ilgilendirmez aslında. Ama dediğim gibi bu demek olmuyor ki biz komple sağlıksız beslenmeye karar <laughs> verdik. Ve bundan sonra sadece sağlıksız şeyler göreceksiniz ya da sadece hazır şeyler göreceksiniz. Hayır, arada sırada bu köfteler gibi mesela. Köfteleri kendim yoğuracağıma, kendim yuvarlayacağıma öyle hazır aldım. Geri kalan her şeyi kendim yaptım gördüğünüz gibi. Yani pilavdı, patatesti, bilmem neydi. Ama zaman çok önemli. Ve daha pratik olmaya çalışıyorum bu ara. Daha çok başka şeylere vakit ayırmaya çalışıyorum. Mükemmelliyetçik durumu var ya bizim bu millette. Mükemmel olmak, hele biz Türk kadınlarında. İşte hamur işi yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım saymasını çok seviyoruz. İşte dün börek yaptım, poğaça yaptım, açma yaptım, bilmem ne yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Bunu biz muhabbet arasında söylemeyi, saymasını çok seviyoruz. Niye? Marifetimizi gösteriyoruz. Hayatın marifeti yaptığımız yemeklerden biçilmiyor. Bu marifet değildir benim gözümde. Çocuklarınıza ayırdığınız vakit, onlarla geçirdiğiniz zaman, ailenizle geçirdiğiniz zaman, vakit. İkisi bir arada yürümüyor mu diyorsunuz? Yürümez mi diyorsunuz? Bence yürümez. Yani ben hem açmalar yapıp, hem börekler yapıp, hem her şeyi taptaze yapıp, hem çocuklarımla vakit geçiremem. Benim zamanım mutfakta geçer. Mesela buradan sadece misal vererek yola çıkıyorum. Yani bu evin içinde her şey için geçerli. O yüzden bundan sonra daha pratik olmaya çalışacağım. Bazı işlerimi daha hızlı bitirmeye çalışacağım. Çünkü Defne'nin doğum gününde anladım bunu. Zaman aşırı çabuk geçiyor. Ve bu zamanı bana hiç kimse geri veremeyecek. Kızım evlenip bu evden gittiğinde Allah bize o günleri görmeyi nasip etsin.
Oturacağım. O zaman canım sıkılacak. O zaman börekler, açmalar yapacağım. O zaman vaktim bol olduğundan oturup her şeyi taze yapacağım. Ellerimle yapacağım. Ama şu an ben bu zamanı kızlarımla geçirmek istiyorum. O yüzden bundan sonra daha pratik şeyler göstereceğim size de. Nasıl pratik olunur, nasıl daha hızlı yemek yapılır, nasıl daha hızlı hazırlanılır. Yani bu sadece yemek için geçerli değil. Benim kişisel hazırlanmamla da alakalı bir şey. O yüzden şu an gördüğünüz makyajı en hızlı noktasına getirmeye çalışıyorum. Ve onu da yaptıktan sonra size bunu mutlaka göstereceğim. Çünkü çok hızlı olan bir makyaj ama gösterişli de aynı zamanda. Öyle yani. Yeni bir günden merhaba. Biz dışarı çıktık. Parka gidiyoruz. Oyun parkına.
Ja, wenn du willst, können wir schaukeln.
Şunlara bakın.
Ha, wenn du willst. Ha?
<laughs>
Ja, wir gehen jetzt schaukeln.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hadi kalk. Seni bekliyoruz. Hadi kalk. Hop, Schuhe ausgezogen, gel.
Oh nein, Sude.
Gel buraya. Gel.
Defne yine kendi hayatını yaşıyor.
Du. Dir.
Mızmız kedi. Yavaş. Ne oldu Defne? <laughs>
Ich wollte jetzt
Evet, Defne öyle, Sude öyle yaptı.
Aber nicht auf. Schnell.
<laughs>
Mama, ich mach mein.
Defne ile, ay Defne demişim. Vural'la Sude de dönüyorlar.
Şimdi artistik hareketler.
Sude sen ne yapıyorsun? Efendim?
Nein, das fällt runter, wenn du so machst.
Gel. Bugün park boş çünkü hava soğuk. Biz havayı şey yapamamışız. Hele ben var ya şu an donuyorum, donuyorum. Park boş ama şu arkadaki futbol sahası dolu. Burada oturan, yani buradaki evlerde çoğu çok küçük çocuk, erkek çocuğu. Onlar da hep burada toplanıp top oynuyorlar. Orası o yüzden dolu da park boş gördüğünüz gibi. Ama bugün de hava soğuk, o yüzden boş.
Defne akıllı davrandı. Defne kalın ceketini giydi.
Ja, Mama.
Ben güneşe aldandım. Efendim?
Ich habe dort Stacheln gesehen.
Ya hadi gel. Defne eve gidelim mi annem?
Nö.
Ama çok soğuk. Çocuk da yok.
Ja, dort sind welche.
Ja, aber die spielen Fußball.
Ja, aber ich will noch hier ein bisschen spielen. Schau, wir sind alleine und uns gerade so Ruhe.
Ruhe. <laughs>
Ja, ich schaukel in Ruhe. Schau der andere Schaukel, bak. Baba, Mama, schaukeln.
Hadi anne orada seni sallasın, ben ablayı burada sallasın.
Mama. Socken.
Ben kameramancılık yapıyordum.
Mama.
Tamam kız. Gel. Gel kucağıma. Gel. Oturdun mu?
Ja.
Aferin sana. Ulan Vural.
Mama, Baba yapsın.
Bu baba mı yapsın?
Ja.
Neden?
Baba yapsın.
Baba daha mı hızlı yapıyor?
Ja.
Ya. Senin o tipini yerim.
Baba yapsın.
<laughs> Baba yapsın diye ağlıyor birisi. Vuralcığım. Vural Bey. Nasıl bir inat?
Kıskanç.
Baba yapsın, baba yapsın. Ben de o zaman <laughs> Defne'nin yanına gideyim bari. Bakalım o zaman anne yapsın diye bağıracağım mı?
Oha. <laughs>
Ne oldu?
Sude hiç yapamadım ki.
Schule kann uns alles bringen.
Ya.
Sanki yine sonbahar geldi değil mi? İlkbahar değildi. <laughs> Sonbahar.
Evdeyken ilkbahar, buraya geldik sonbahar oldu.
Mama, meine Bucket.
Ya. Yerim seni. Senin nerede baby?
Opa Baby. Mama, Opa Baby.
Uyudu mu baby?
Ja.
Ya uyumuş, hadi gel. Hadi komm.
Laufen.
Schlafen yapıyor ya. Abla da koca koca baby oldu. Abla da orada kucakta. Aferin benim kızıma. Kırmızılar da pek yakışmış. Değil mi Sude?
Ja.
Ya.
Baby. Nein.
O. Hadi ha gayret. Hadi Sude schafft das schon.
Warte, Baby.
Sude, schaffst du das?
Ja.
Ich mag das.
Ya.
Mama, go.
Aferin sana benim kızım güçlü.
Mama,
Sude stark.
go.
Değil mi Sude?
Mama, sag.
Sude stark?
Mama, sag.
Ya. Aferin be. Aferin be.
Mama, ne was?
Eve gidiyoruz aşkım.
Mama, abla, biber.
Nein, abla orada.
Mama, abla,
Abla önden gitti bile.
Ja. Mama.
Oh nein, egal. Sen weiterlaufen yap, bu gider. Sen devam yürü. Tamam Sude. <laughs> Yere oymana gerek yok. Sude iş. Sude. Elinden gelse dışarıdaki yerleri süpürecek. Yürü kız.
Mama.
Sude, ablayla baba nerede?
Yok.
Neredeler?
Yok.
Gittiler mi?
Ya.
Allah Allah.
Ne baba.
Çağır bir şunları. Koşma koşma. Defne baba de. Hadi çağır ablayı.
Baba. Mama.
Ya.
Ya.
Evet yürüyeceğiz ama ablayla. Sude bak be bana. Sude dur bir. Sude stop. Sude babayla abla nerede?
Haus.
Nein. Sude yoklar. Neredesiniz de?
Mama. Ablam, baba yok.
Ablayla baba yok.
No.
Sude neredeler?
Baba, abla.
Ama sen hiç aramıyorsun ki onları.
Abla.
Sude, ay Sude diyorum. Defne ile Vural saklandılar. Sude arasın diye. Ama Sude hiç oralı bile değil. Şu kulübenin arkasına saklandılar.
Mama, guck tief.
Civciv mi var yukarıda? Kuş mu var? Yavaş aşkım yavaş. Koşma.
Mama.
Sude schau mal.
Was?
Komm mal mit. Schau mal. Guck mal da. Kim var orada? Bak hier. Bak orada kim var? Bak burada bak.
Baba, abi, Ada.
Ya. <laughs>
Pass auf, boah, du hast was gegen Baum gelaufen.
Siz ben de mi görmediniz zannettiniz?
Ja.
Wir wollten uns verstecken, du Dummerchen.
Aa, durmayın.
Du Dummerchen. <laughs> Çöp cebinden çıktı.
O ne kız?
Danke.
Sude hiç oralı olmadı. Sude eve gittiniz zannetti.
Sude. Stopp, Auto.
Ben içeriye girdim. Mina'ya hem mamasını vereceğim, hem makarna suyunu koydum. Şöyle yüzümde biraz saç olmadı mı? Nedense rahat edemiyorum. Parka giderken yüzümden çektim saçlarımı. Orada işte çocuklarla falan böyle daha rahat oluyor. Ama onun haricinde yüzümde saç olması <laughs> lazım. Çok garip. Mina'ya mamasını veriyorum. Makarna suyunu koydum. Kendimi şu an tamamen tekrarladım, biliyorum. Bu aralar nedense Alman influencerlar olsun, Türk influencerlar olsun hiç fark etmiyor. Blogger olsun, YouTuber olsun. <laughs> Bu ara herkes tencerelerini yeniliyor. Nedense çok tesadüf yani, tesadüf bir olay gerçekten. Ve şimdi bu konuşmayı niye yapıyorum? Çünkü benim de yeni tencere takımı almam gerekiyor. Benim tencerelerim 10 senelik tencere. Bir saniye Mina'ya <laughs> mamasını vereyim. Burada bacağım dimdim yavlıyor. Gel. Benim tencerelerim gerçekten 10 senelik. Biz önümüzdeki ay 14 Nisan'da tam 10 yıllık evli olacağız. Nikah tarihi o. Düğün tarihi 6. ayda. 6. ayın 18'inde. Evet. Yani gerçekten 10 senelik. Yani 10 sene önce aldım ben bu tencereleri. Ve 10 senedir kullanıyorum. Gerçekten hiç yenilemedim. Hiç ekstradan da bir daha almadım. Yani 10 sene önce ne aldıysam o. <laughs> Şimdi bakın. Bunun zaten şeyleri düştü. Siz söyleyin. Tutma yeri düştü zaten bunun. Ve bunların içine yemek yemek aslında artık hiç de sağlıklı değil. Çünkü görünüyor mu bilmiyorum ama hep çizildi, eskidi.
Yani bu tencereler gerçekten artık çöp. Yani bildiğiniz mahvoldular yani, kendilerinden geçtiler resmen. Anlatma sebebim de şu. Şimdi ben de alacağım. Şimdi demeyin ki aa bak herkes tencere aldı diye. O da gitti aldı. <laughs> Yok, gerçekten tamamen tesadüf. Hatta yani gerçekten güldüm son zamanlarda. Böyle S ve Z böyle peş peşe olduğu zaman bir cümlede ben bazen toparlayamıyorum. Evet, tamamen tesadüf yani. Hiç başkaları alıyor diye almıyorum. Gerçekten almam gerekiyordu. Zamanı gelmişti. Ama nereden alacağım, hangilerini alacağım bilmiyorum. Çünkü ben tencerelere falan fazla para harcamasını seven birisi değilim. Ben bunları zamanında, şimdi belki çoğunuz inanmayacak, Norma'dan almıştım. Norma'ya set halinde 50 euroya gelmişti. O zamanlar oradan almıştım. Ondan beri onları kullanıyorum. Vural kızlarla içeri giriyor ve Sude ağlıyor. <laughs> Ben içeri girmiştim, onlar trampoline gitmişlerdi çünkü. Öyle. Makarnamızı kaynatalım. Dünden çok yemek kaldı. Etten çok kaldı. O yüzden sırf makarna kaynatacağım bugün. Salata da var dünden. Gerçi onun tadı artık güzel midir değil midir bilmiyorum ama öyle. O yüzden bugün sırf makarna kaynatıyorum. Sen çok mu açsın? <laughs>
So.
Ich mehrere. Ich bin süß.
Evet, yemeğimiz hazır.
Ich bin süß. Vier Pupsis.
Super.
Hier.
Sude açlık var mı açlık?
Ja.
Ya lecker.
Mama, Baba.
Blubberwasser?
Ja.
Burada bak Blubberwasser.
Mama, Baba.
Mhm.
Mama, lecker Baba.
Ja. <laughs> Elma suyu değil mi?
Papa, Papa, schau mal meinen Teller.
Sude Apfelschorle.
Voller Blut. Mama, voller Blut ist mein Teller.
Ja.
Papa, mein Teller ist Blut.
Defne mikrofon mu yuttun? <laughs>
Es heißt Blut.
Gerçekten mikrofon yutmuş gibi bir halin var.
Bugün öyle.
Mama, Löffel.
Was?
Mama, sind Löffel.
Ne?
There's some stains on your photo, little cracks on your rusty frame. Stuck.